Merhaba arkadaşlar, ben Savaş. Bugün çok kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü arkadaşlar nasıl diyeyim? Sesi kısayım. Neden devam etmiyoruz kaldığımız yerden? Çünkü arkadaşlar ben kayıt dışı oynadım. O yüzden. Şimdi bakalım. Kaç bölümdür buradayız biliyorum. Arkadaşlar bu arada bir açıklama yapmak istiyorum. Daha doğrusu iki açıklama yapmak istiyorum. Hatta 3. Evet, gazımı alamadım. Birincisi arkadaşlar, artık Soccer videolarını daha kısa tutacağım. Teki buydu. Öbürü, ben artık bu kanalı bırakacağım. Yeni bir kanal açacağız arkadaşlarla bu sefer. 3 kişi. Ben, Serhat, daha önce zaten Serhat'la bir tane video çektim ben. Bu kanala attım. Görürsünüz. Cezalı online kafa topu çok eğlenceliydi. Biraz ses kayması vardı. Bunda da var biliyorum ama yapacak bir şey yok. Başka ne diyecektim? Başka ne diyecektim lan? Unuttum. Neyse, hatırlayınca söylerim. Mükemmel. Tamam. Hadi. Sana mı? Ha. Bir an oyunda onu zannettim. Şey görmedim. Ha. Öbür yapacağım açıklamada arkadaşlar şu an videoyu kulaklıklı çekiyorum. Bir ilk oluyor. Bundan sonra da kulaklık da çekeceğim. Yani tabi eğer bu videoda ses kayması gider. Belki ne bileyim ses kayması kulaklıktan çekmediğim için oluyordur. Bence mantıklı. Ama göreceğiz. Uf beşik. Uf pazara gönderdi. Oha. Gol. Hadi. Reklam. Bitti. 145 şey oldu. Jeton oldu. Arkadaşlar dediğim gibi biraz daha kısa tutacağım artık videoları. Bunun için sizden özür diliyorum. Bir 6 dakika falan.
Daha demin çok iğrenç bir ses oldu gibi sanki ama of. Sakız dinliyorum ya ondan. Buradan da fena şey gibi. Of fazla gitti. İdare eder artık da. Ters bastı olabilir değil mi bu? Şunun gibi bir şey. Kırmızı biraz gitti. Şu bence güzeldi de. Taş basma kendini gücüne. Şu an odaklandım. Baba. Of. Bu golü isteyeceğim, çok güzel. Çok güzel attım. Yani helal olsun, ben bu golü alkışlarım. No. Nope. Oo, Manchester City Manchester United derbi. City ilk golünü atıyor. Beşik. Of. Of. Namusu kirlendi. Taş var. Şimdi şöyle olmadı. Abi süper fake atıyor ya. Adam Agüero değil mi? Aynen Agüero bu. 10 numara ise ya da başka bir şey. 9. Yakınlaştı. Oha oldu lan. Yakınlaştıran dedim. Gol. Super finish a fine goal from a fine player. Player. <laughs> Bu da son gol olsun arkadaşlar. Evet. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.